Herkese selamlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi bugün sizlerle birlikte takipcigen nokta com platformunu incelemiş olacağız. Öncelikli olarak buradan görmüş olduğunuz gibi Instagram hesabınıza etkileşim gerçekleştirebiliyorsunuz. Hemen hızlı bir şekilde sizlerle birlikte Instagram panelini inceleyecek olursak da Instagram paketlerini göz atmak istiyorum ve aşağıya bırakmış olduğum linkler üzerinden sizler de yüzde ellilik bir indirim ile karşı karşıya kalacaksınız. Yine buradan görmüş olduğunuz gibi takipçiden tutun da yine bizleri karşılayan beğeniye kadar yüzde ellilik bir indirim sizleri bekliyor. Sağ üst kısımdan ise görmüş olduğunuz gibi bizleri karşılayan yine giriş yap butonu ile kullanıcı adınızı ve yine Instagram şifrenizi girerek ister kendi oluşturmuş olduğunuz isterseniz de yine kendi kullanmış olduğunuz hesabınızı girerek yine kendi işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Platforma giriş yaptım. Görmüş olduğunuz gibi bizleri karşılayan hemen burada izlenmeden tutun da yine story izlenmelerine kadar, görüntülenmelerine kadar tüm etkileşimler bizlere burada karşılıyor. Devamında ise aşağı inecek olursak da isterseniz buradan fotoğraf beğendir, takipçi kazan, yorum gönderme, story görüntülenme ve buna benzer birçok etkileşim gerçekleştirebiliyorsunuz. Ben hızlı bir şekilde hemen arkadaşlar takipçi kazan diyeceğim buradan. Öncelikli olarak yine burada bizleri karşılayan görmüş olduğunuz gibi ücretsiz hakkımız bulunuyor. Kullanıcı adını girdim. Kullanıcıyı bul dediğimiz zaman hızlı bir şekilde hemen buradan ücretsiz bir şekilde görmüş olduğunuz gibi yine hemen gönderim başlatacağım. Gönderim başladıktan sonra kısa bir süre içerisinde görmüş olduğunuz gibi günlük olarak ücretsiz takipçi veya istemiş olduğunuz tüm servisler sizleri karşılıyor olacak. Yine aşağı bırakmış olduğum linkler üzerinden sizler de indirimli bir şekilde diğer servislerden de faydalanabilirsiniz. İsterseniz hemen hızlı bir şekilde buranın dolmasını bekleyelim ve sizlerle birlikte platforma geçelim. Evet, Instagram'a geçtik. on beş takipçim vardı, yirmi bire yükseldi. Evet, güncellemeye devam ettikçe görmüş olduğunuz gibi hızlı bir şekilde gelmeye devam ediyor. Yine bunlar ücretsiz bir servis olduğu için görmüş olduğunuz gibi etkileşim bu şekilde gerçekleştirebiliyoruz.